Merhaba arkadaşlar, ben Burcu Hocanız. Hepiniz tekrar dersime hoş geldiniz. Bugün en sevdiğiniz ve merakla beklediğiniz bölüm 1. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayım. Buradaki sorularımız işlediğim saymanın temel ilkeleriyle ilgili olacak, tamam mı? Sizi hiç bekletmeden hemen güzel sorularıma geçiyorum ve yine söylüyorum, ders videolarımda anlatmış olduğum soruları da mutlaka gözden geçirin. Onlar da sınavda çıkabilecek sorulardan çünkü oluşmakta. Tamam mı canlarım? Hadi bakalım birinci soruyla dersimize başlayalım. Şimdi 7 soruluk bir sınavın her sorusu 5 şıklıdır. Ard arda gelen iki sorunun cevabı aynı olmamak şartı ile kaç değişik cevap anahtarı oluşturulur? Şimdi artık bazı sorulara aşinalığınız olmaya başladı ve yabancılık da çekmemeye başladığınızı biliyorum. Ve seçeneklerin çarpımı olayı gerçekten işimizi çok kolaylaştırıyor. Mesela ben bu soruda yine ne yaptım? 5 şıklı dedim. A, B, C, D, E şıkları, yani benim için 5 seçenek var demektir. Peki toplam kaç sorudan oluşuyormuş? 7 sorudan. Ne yapıyorduk? Önce bir hazırlığımızı yapıyorduk. Birinci soru için, ikinci soru için, üçüncü soru için şöyle bir önce ne yapalım? Hazırlığımızı yapalım. Peki. Şimdi diyor ki ard arda gelen iki sorunun cevabı aynı olmamak. Ben bu soruları biliyorsunuz ders videolarımda da benzerlerini anlatıyorum ve yazılı çalışmalarındaki soruları da biraz değiştirerek farklı bir şekilde karşınıza getirmeye çalışıyorum. Şimdi bu soruda 5 şıklı olduğunu söylüyor. O zaman benim birinci soruya kullanabileceğim cevap anahtarında kaç tane şıkkım, yani kaç seçeneğim vardır? Tabii ki 5 seçeneğim nedir? Vardır. Peki atıyorum ben birinci sorumun cevabını B olsun dedim. Peki o zaman ard arda gelen iki sorunun cevabı aynı olmayacaksa ben kalkıp ikinci soruma artık B şıkkını kullanabilir miyim? Tabii ki hayır. O zaman ben ikinci soru için A, C, D ya da E şıklarından birini kullanmalıyım. Yani kaç seçeneğim var bakın? 4 seçeneğim var. İşte bu kadar. Pekala, diyelim ki ben ikinci soruya da hadi A dedim. Şimdi üçüncü soruya geldim. Arda arda dediği için benim birinci soruyla işim yok. Ben 2'ye bakarım. Peki ben 2'ye A dediysem ben artık üçüncü soru için A şıkkını kullanabilir miyim? Tabii ki hayır. B'yi kullanabilirim. C olabilir, D olabilir, E. Yani benim yine 4 seçeneğim vardır. Kendinizi burada yorduktan sonra artık gerisini ne yapıyorsunuz? Yazmanıza gerek duymuyorsunuz. Hep 4, 4, 4 nereye kadar? 7. soruya kadar 4 seçeneğimiz olmuş olur. Peki 7 soru vardı. Bir tanesi 5 olduğuna göre çarpı 6 tanesi 4 olduğu için 6 tane 4'ün çarpımı 4 üzeri 6 işte bizim cevabımız olur gençler. Tamam mı? Geldim ikinci soruma. 6 kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanır? Şimdi bakın kaç kişi katılıyor? 6. O zaman biz yine hazırlığımızı yaptık. Benim birinci kişi için, değil mi? İkinci kişi için. Bazılarınıza bunları böyle yazmak belki üşengeçlik olarak geliyor olabilir. Ama yazınca aslında sorularda yorum yapmamız daha kolaylaşıyor bence. Peki başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanır demekle aslında bana ne vurguluyor? Şimdi atıyorum bir tane çocuk sınava giriyorsa ya başarılı olacaktır ya da başarısız olacaktır. O zaman burada ya başarılı ya da başarılı değil ise demek ki benim karşılaşacağım kaç tane sonuç seçenek var? 2. O zaman birinci kişi için benim 2 seçeneğim olur mu? Aynen olur. Ya başarılı olacak ya başarısız. Şimdi ikinci kişiye geldiğimde aynı o da böyle. Çünkü burada herhangi bir bana koşul vermemiş. O zaman o da ya başarılı ya başarısız. Üçüncü yine ya başarılı ya başarısız. Onun da iki seçeneği vardır. Demek ki 6. kişiye kadar hepsinin karşısında iki seçenek oluyor. Peki 6 tane 2'yi çarptığımız zaman 2 üzeri 6 bizim cevabımız olacak arkadaşlar. Tamam. Evet canlarım, nasıl gidiyor? Bence süper gidiyor. Size harika sorular hazırladım. Bir de şunu da yine söylemek istiyorum. Hemen araya böyle bir sıkıştırıvereyim. Bazı yönlerde farklı anlatımlarım olabilir. Belki değişik gelebilir. Ben bunu zaten kabul ediyorum. Ve bazı konularda farklı anlattığımı da söylüyorum ve özellikle de onu kullanmanızı da söylüyorum. Çünkü bende hep şöyle bir şey vardır. Tek bir yol olsun, hepsi oradan olsun arkadaş. Kafam rahat olsun yani, değil mi? Bu arada Instagram adresimden de beni takip edin. Çünkü ben orada duyurularımı paylaşıyorum. Küçük harflerle BAP Hoca diyorum ve 3. soruma devam ediyorum. A 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 kümesinin elemanları ile rakamları farklı. 4 basamaklı kaç çift sayı? Oh oh oh. Lılılı var mı? Var. Lılılı neydi? Hem 4 basamaklı ve rakamları farklı. Ben bu ismi böyle takınca hoşuma gidiyor. Hem de çok dikkat çekiyor. Peki canlarım, hadi lılılı'yı geçtim. Bir de burada tehlike var mı? Oh ne güzel, burada bak öyle bir güzel duruyor ki sıfır kenarda var.
Peki ben demiştim ki size eğer birler basamağını ilgilendiren koşulun içerisine 0 giriyorsa ona ayrı bir kutu tahsis edeceksiniz. Bunun başka çaresi yok. Peki 4 basamaklı diyor. Önce şöyle kutularımızı hazırlayalım. Çift dediği için ve birler basamağını ilgilendirdiği ve 0 girdiği için ben o arkadaşın kutusunu ayrı yaptım mı? Yaptım. Peki çift dediğine göre 0 dışındaki çiftler 2, 4, 6, 8. Onları da burada bulacağım. Ve tekrar şunu anlatmak istiyorum. Siz bu kutuların içerisine seçenekleri sayısını çarpıyorsunuz ve bir kutu demek bir sayı demektir. Yani bir rakam kullandığınız demektir. Buraya ben 3 yazdım diye 3 tane rakamı atmayacağım. Bir kutu bir rakam bir rakamı atacaksınız. Lütfen bunlara dikkat ediyorsunuz. Ve ben bu kutudaki sıfırların, yani sonu sıfır olanların kaç tane olduğunu buluyorum. Buradan da sonu 2, 4, 6 ve 8 olanların kaç tane olduğunu buluyorum. Peki benim buraya kaç seçeneğim var? 1. Buraya kaç seçeneğim var? 4. BAP Hoca size demişti ki canlar demişti rakamları farklı dediği zaman benden tavsiye. İster dinleyin valla ister dinlemeyin. Ama dinleyen kazanır, dinlemeyen valla İnşallah o da kazansın canım. Aa. Şimdi rakamları farklı dediğinde ben sadece şunu rica ediyorum ya. Yani elemanları yazın. Çünkü tehlikeli elemanı mı atıyorsunuz, başka bir şey mi atıyorsunuz? Bunları rahat görebilmek için. Mesela ben burada kimi kullandım? Sıfırı kullandım. Yani tehlike artık gitti. O zaman başa kaç seçeneğim kalıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peki atıyorum bunlardan bir tanesini daha siliyorsunuz. Bakın 7'yi silmiyorsunuz ya da 7 tane rakam silmiyorsunuz. Peki ben bunlardan atıyorum 4'ü sildim. Geriye kaç rakamım kaldı? 6. Birini daha sildim. 5 kaldı. Geldim sonu 2, 4 ve 6, 8 olanlara. Şimdi bu ne demek? 2, 4, 6, 8'den bir tanesini kullandım. Haydi silelim. Mesela 8'i oraya koyduğumu farz ettim. Peki 0 burada duruyor. 0'ı geçici kapatın demiştim. O yüzden parmağınızı koyun. Neden? Başa gelemediği için. Peki kaç tane seçeneğim var benim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başa geldi mi? Geldi. Bunlardan bir tanesi daha gitti mi? Gitti. Artık parmağımızı kaldırabiliriz. Çünkü ortalara gelebiliyor. Peki kaç seçeneğim kaldı yüzler basamağına? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya 6. Biri daha gitti. 5 seçeneğimiz ne yaptı? Kaldı. Hadi çarpalım. 6 kere 5 30. 7 ile çarptım. 210. Burası da 5 kere 4 20, 6 kere 6 36, o da 720 olur. Tabi 4 basamaklı olunca birazcık fazla çıktı. 720 ile de 210'u topladığımızda 930 buluruz arkadaşlar. Diyorum ve geldik dördüncü sorumuza. Yıldız atılmış. Bakalım neler var içerisinde. A0 1 2 3 4 kümesinin elemanları ile 3 basamaklı 200'den büyük kaç sayı yazılır? Bakın burada 3 basamaklı dediği için ben önce kutumu bir hazırlıyorum. Tamam mı? 3 tane kutuyu çizdik. Rakamları farklı burada yok. Peki 200'den büyük. 200 biliyorsunuz ara bir sayı değil. Hani 200, 300, 400 olduğunda bunları ara sayı demediğimi söylemiştim. Peki 200'den büyük demek tabii ki 200'lü sayıları kullanabilirim. Kümemde olanları. 300'lü sayılar ve 400'lü sayılar gelebiliyor mu? Gelebilir. Niye? Ben atıyorum buradan 203'ü yazarım. 200'den büyük kategorisine girer mi? Girer. Ha, o zaman başa benim kaç seçeneğim oldu? 3 tane seçeneğim oldu. Peki devam edelim. Şimdi burada rakamları farklı demediği için ve baş tarafı hallettiğimiz için 0 artık ortaya ve sona gelebildiği için demek ki benim 5 seçeneğimin hepsi buraya gelebilir. Buraya da gelebilir. Şimdi cevap 3 çarpı 5 çarpı 5'ten o da 25 ile 3'ü çarparsak kaç yapıyor? 75. Şimdi burada duruyorsunuz. Genelde bu sorunun hani 5 şıklı testlerde çözerken karşılaşacağınız bir durum olduğu için şöyle bir şey yazmak istedim. Genelde şıkları bu şekilde oluştururlar. Düşme ihtimaliniz ya da doğru cevabı bulma ihtimaliniz olsun diye. Şimdi bakın, o yüzden yıldız attım. Hatta bu saymanın temel ilkelerinde bir çıkarmalı soru var ya falan deriz. Kendi aramızda böyle konuşuruz. İşte o sorunun ta kendisi. Şimdi siz buraya neleri yazdınız? 200'lü, 300'lü ve 400'lü sayıların kaç tane olduğunu. Hatta size şöyle bir taktik de verebilirim. 75 tane bulduğum için ve 3 tane rakamla başladığı için 75'i 3'e böldüğünüzde 25 tanesi 200'le başlıyor. 25 tanesi 300'le, 25 tanesi de 400'lü olan sayıların sayısını bana veriyor. Peki rakamları farklı demediği için bu 75 tane sayının en küçüğü tabii ki ve tabii ki kaçtır? 200'dür canlar. Niye? Ben buraya rakamları farklı demediği için 0'ı 0'ı kullandım mı? İşte o yüzden biz bu soruda 1'i mutlaka ne yapacağız? Çıkaracağız. Tamam. Bu da 200'ü ne yapmış olduk? Çıkarttık arkadaşlar. Yıllardır bu bir çıkarma çok meşhurdur, çok konuşulur, çok sorulur. O yüzden sizlerle bunu paylaşmak istedim. Hem de farklı bir soruda çözmüş olalım. Tamam mı canlarım?
Rakamları farklı demediği için, eğer rakamları farklı deseydi zaten ben burada 200'ü almış olabilir miydim? Tabii ki hayır. O yüzden cevabınızda sıkıntı olmayacak, 75 kalacaktı. Eğer kaç bulduysanız, tamam. Hadi bakalım devam ediyoruz 5. soruyla. Şimdi 12 kişilik bir topluluktan bir başkan, bir başkan yardımcısı ve bir sekreter kaç değişik şekilde seçilir? Kaç kişi seçeceğim ben? 3. Önce ne seçeceğim? Başkan, sonra başkan yardımcısı ve sonra ne seçeceğim? Sekreter. Biliyorsunuz bunlar çok klasik sorular, çok karşılaşıyorsunuz biliyorum. Şimdi benim karşımda kaç kişi vardı? 12 kişi duruyor. Ben önce başkanı seçeceğim. Ben başkanı önce seçeceksem tabii ki benim önümde kaç seçeneğim vardır? 12 seçeneğim vardır. Peki bunlardan bir tanesi başkan oldu mu? Oldu. Diyelim ki Gülse başkan oldu. O zaman artık ne yaptım? Geriye benim elimde kaç kişi kaldı? 11 kişi kaldı. Peki bu 11 kişiden de ben yardımcı seçecek miyim? Aynen öyle. Oh ne güzel. Yani yardımcı içinde benim 11 seçeneğim kaldı mı? Vallahi kaldı. Haydi bunlardan da kim olsun kim olsun? Hadi İsmail de ne oldu? Başkan yardımcısı oldu. Ana iki kişi ne yaptık? Kesin ve kesin seçtik. Geriye kaç kişi kaldı? 10 kişi kaldı. O zaman ben sekreteri de bu 10 kişi içerisinden seçeceğime göre ve seçeneklerin çarpımı bizim cevabımız olacağı için burası 132 1320 şekilde seçilir canlarım. Geldim 6. soruma. 8 eldiveni ve 5 atkısı olan bir kişi bir eldiven veya bir atkıyı kaç değişik şekilde takar? Şimdi aradaki bağlaç veya. Biz demiştik ki veya dediği zaman seçenekleri ayrı ayrı toplayacağız. Bu kadar basit. Hiç kafa yormanıza gerek yok demiştik. Eğer burası V olsaydı 8 çarpı 5'ten de 40 yazacaksınız diyorum ve 7. soruma tabii ki vazgeçilmez yol sorularıyla karşınızdayım. A'dan C'ye kaç değişik yoldan gidilir? Bakın şimdi burada bana B'ye uğra demiş mi dememiş. B'ye uğra demediği için ben bütün durumları önce ortaya çıkarmam gerekli. Peki ben şöyle gidebilir miyim A'dan C'ye? Mesela direkt yukarıdan ve aşağıdan 2 olmak üzere aslında toplamda 3 tane yol görülüyor. O zaman ben direkt AC'yi gidişi olarak kullanabilir miyim? Tabii ki kullanabilirim. Peki ben A'dan önce B'ye sonra B'den C'ye giderek gidebilir miyim? Tabii ki gidebilirim. O zaman başka durumum var mı? Yok. İşte durumlarımızı ortaya çıkardık. Farklı durumlar olduğu için toplayacağız ve şimdi bunları hesaplama vakti. Ben direkt A'dan C'ye direkt hiçbir yere uğramadan kaç yoldan gidebiliyorum? Bir tane burada var, iki tane de altta var. Yani 3 tane. Peki ben A'dan B'ye sonra B'den C'ye gidecek olursam buradan buraya kaç yoldan giderim? 4 çarpı 3'tü. Seçeneklerin çarpımıydı. Şuraya hatta şöyle isterseniz koyalım. Bu da 12 oldu. Demek ki cevap 15'tir. İşte bu kadar. Geldim 8. soruma. A'dan D'ye kaç farklı yoldan gidilir? Bakın yine burada şuraya uğra, buraya uğra gibi laflar, kelimeler yok. O zaman biz yine yandaki gibi nereden nerelere, yani D'ye nasıl gidebiliyorum? Önce bir bunlara. Hadi şu bizim önce en klasiğimizi yapalım. A'dan B'ye, B'den C'ye hop hop gitsin. Yani A, B, C, D güzergahını kullansın. Peki bu arkadaş direkt A'dan C'ye sonra D'ye gidebilir mi? Vallahi gidiyor yani, var çünkü yol. O zaman A, C, D yolunu kullanabilir mi? Kullanabilir. Peki hadi hesaplayalım. Şimdi A'dan B'ye, B'den C'ye ve C'den D'ye gidecek olsa seçeneklerin çarpımı dersek 3 burada, 4 burada, 2 burada. Yani 3 çarpı 4 çarpı 2. Peki A, C, D yapsın. Yani hiç B'deki şu arayı görmüyorsunuz. Şimdi ben A'dan C'ye geleceğim. Sonra buradan buraya gideceğim. Peki ben A'dan C'ye kaç yoldan geliyorum? 3. 2 de burada var. O zaman bu da 3 çarpı 2 olacak. Peki hesaplarsam 24 artı 6 işte mis gibi 30 cevabını buluruz arkadaşlar. Ve 9. sorumuz. A 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanları ile 150 ve 500 arasında kaç tane 3 basamaklı sayı yazılır? Evet, şimdi çatışacağım sorulardan birisine geldik. Dediğim gibi ben size farklı anlattığımı veya anlatacağımı daha önce söylemiştim. Bu yüzden lütfen ders videolarımı da izleyin. Yani onlar size zaman kaybı yaşatmayacak, aksine farklı şeyler öğretecektir. Ben kendime güveniyorum ve iddialı olduğumu da söylüyorum. Mesela burada eğer bu soruyu bana 100 ve 500 arasında diye sorsaydı tabii ki soru daha kolay olacaktı. Ben de hemen 2 dakikada çözecektim. Ama 150'yi bilerek yazdım. Neden? Yani birazcık soruyu hem farklılaştırmak hem de zor bir şeye değinmek için. Şimdi bu bizim için ne oluyor? Ara sayı oluyor. 150 ve 500 dediği için. O zaman demiştim ki size böyle ara sayılarda hani 150'den büyük ya, 150'li yani yüzlülü olanları tek tek yazarak bulun demiştim. Ama 150'den kesin büyükler 200'le başlayan sayılar demiştim. O zaman ben önce 200 ve 500 arasında kaç tane var? Bunları bulacağım. Sonra da 150'li sayıları yazacağım. Tamam mı? İşte eğer böyle yaparsanız ya ben üzülüyorum. Ya mesela 130 buluyorsunuz. Cevap anahtarına bakıyorsunuz. Cevap ya 134 çıkıyor ya 128 çıkıyor. Hocam ben niye böyle buldum? İşte bunun sebebi de Birazcık kafa karışıklığından da kaynaklanıyor. Bu konuda ben bir şey diyemeyeceğim. Yani ben o yüzden ısrarla dinlemenizi ve benim gibi çözmenizi söylüyorum. Diyorum ve başlıyorum, tamam mı? Şimdi burayı anladık. Burası ara sayı. Çünkü ben kutuyla yapsam bunun içine 132 girecek. 132 sayısı bundan küçük olmuyor. Bir sürü tantana. Kafanız rahat etmesi için bunları yazarak, peki kesin ve kesin büyük olanlar 200'lü, 300'lü zaten bu aralığa giriyor. O zaman 3 basamaklı dediği için ben kutumu çizerek olaya başlıyorum, tamam mı? Şimdi önce şunu bulacağız, tamam mı? Sonra da bunu bulacağız. Bakın 2'ye ayırdım. Peki burada bana rakamları farklı demiş mi? Aman Allah'ım dememiş. Bakın bu da çok hani farklı bir şey. Buraya da özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Çok güzel bir soru hazırlamışım bu arada sizler için. Onu fark ettim. Zaten beni durduramazsınız. Böyle ben bir kaptırdım mı gidiyor valla. Bazen kendi yazdığım soruları da çözemiyorum. Böyle şeyler de yaşıyorum. Şimdi canlarım başlıyorum. Ben buraya 2, 3, 4. Peki 5'i koyar mıyım? Tabii ki koymam. Niye? Şimdi 200 ve 500 arasında derse sen buraya 5 koyarsan maşallah 510, 530. Ho geçti değil mi? İşte bunlara da dikkat edin. 4'e kadar, yani buradan artık 4 ile başlayan en büyük sayı 500'ün bir küçüğü olduğu için 4'te kalıyorsunuz. Peki kaç seçeneğim oldu benim? 3. Harika. Şimdi bakıyorum, rakamı farklı dememiş. O zaman anacığım bunun hepsi buraya gelir mi? Gelir. Bu da gelir mi? Gelir. Peki. 3 çarpı 6 çarpı 6'dan <clears throat> 36 ile 3'ü çarparsak 18 elde var 1. Doğru çarpıyorum değil mi? Vallahi çarpmalarım çok kötü ya. 108 bizim neyimiz oldu? 200 ile başlayanların, 300 ile ve 400 ile başlayanların kaç tane oldu? Şimdi burada herkes şunu merakla bekliyor. Hoca acaba bir ekleme bir çıkarma falan yapacak mı? Canlarım benim zaten kümemde sıfır yok. Yani tehlike yok. Tehlike zaten varsa dikkat edin diyorum. Yani benim burada atıyorum hani rakamları farklı demediği için yazacağım en küçük sayı tabii ki 211'dir. 211'de bu aralığa girdiği için sıkıntı yok. Ya da mesela 4 ile başlayan en büyük sayı 4, 6, 6 yani 466'dır. O da 500 arasındadır. O zaman bunu ne yaptık? Bulduk mu? Bulduk. Şimdi geriye kalanları tek tek yazın demiştim. Peki başlayalım. Şimdi ben ne yapacağım? 150'lileri yazacağım ve kümemdeki elemanları kullanarak yazacağım. Hadi bakalım başlayalım. 150'den büyük 151, 152, 153, 154, 155, bir de 156. Fark ettiyseniz 150'leri yazarken A kümemdeki 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı buraya koydum. Peki 150'liler bitti. Kime geçiyorduk hatırlayın? 160'lılara. Zaten 6'lı, başka da yok. 161, 162, 163. Hop hemen hızlı.
Bakın evet, dediğim gibi buraya bazı arkadaşlar üşeniyor mu? Üşeniyor. Dediğim gibi kendiniz bilirsiniz. İşte yazdık mı onları da yazdık. Kaç tane oldu? Bu da 12 tane. Yani cevap 108 artı 12'den fıstık gibi 120 olur. Benim tavsiyem ara sayılarda bu yöntemi kullanmanız, tamam? Ve geldik, geldik, duramıyorum. 10. soru. Bu da farklı ve efsane bir soru. Bir kere kümede 0 var, yani tehlike var. A 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanları ile 3 basamaklı, rakamları farklı. Kaç tane? 100 ile 600 arasında. Anam bir de çift doğal sayı. Şimdi burada tamamen bütün her şeyi aşacağımıza inanıyorum. Şimdi o kadar farklı bir çözüm yine yapacağım ki valla bence dinleyin. Tamam. Şimdi %100 doğru çözmek isteyenler için bir önerim olacak. O da şu: biz kutu yöntemini öğrendik. Kutu yöntemi efsane güzel bir şey. Ve bakın eğer bu sorudaki gibi iş çığırından çıkmışsa, ben çıkardım çünkü. Ne yaptım? Yani iki koşulu bırak, ben buraya 4 koşulu birden koydum. İşte hem rakamı farklı, hem 3 basamaklı, hem bir şeyin arasında. Anam bu yetmiyormuş gibi bir de ne koydum? Çift koydum. Yani burada başınız büyük belada. Ha, bu belayı kolaylaştırmak bizim elimizde. Bakın kutu yönteminde istediğiniz kadar kutu yapabilirsiniz. Bunun asla ne bir zararı var ne de yanlış bir tarafı var. Mesela ben ne yapıyorum? Şimdi eğer bu kadar yüklü bir koşul varsa önce önlemimi tabii ki birler basamağıyla alarak hallediyorum. Bak şimdi ben zaten size hep sıfırı ayırın demiştim. Ama artık burada işler öyle olmayacak. Ben çift dediği için ve fazla koşul olduğu için sıfıra ayrı, 2'ye ayrı, yani bütün çiftlerin hepsini ayıracağım. Ve kafam o kadar rahat edecek ki şimdi hepiniz çözdüğüm zaman da aa diyeceksiniz ve bu kadar büyük, önemli ve zor bir soru karşınıza geldiğinde o kadar rahat çözeceksiniz ki bana güvenin, tamam. Koşul fazla mı? Ya ayırın ya, bir sürü kutu yapıverin. Çift diyor. Bunu buna, oh bakın tek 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 ayırdım. Böylece bu şartı ne yaptım? Yerleştirdim. Bakın bu bitti. Ha, rakamları farklı diyor. Ne dedi BAP Hoca size? Yazın dedi. Elemanları yazın dedi. Çünkü yazın ki kime attığınız rahat görünsün ve yine kargaşa olmasın. Kafanız rahat etsin. Tamam. Bak şimdi benim burada yazma sebebim kimin gittiğini hem rahat görmek için.
Hem de hata yapmamak için. Bu arada birler basamağına tek rakam kullandığım için benim birer seçeneğim oldu. Burada kimi kullandım? 0 tehlikesini. Burada 2'yi, 4'ü, 6'yı. Hazırsanız sorumuz bitmek üzere. Bakın ne kadar basitleşti. Gerçekten zor bir sorudur. Bunu özellikle üzerine basarak söylüyorum. Şimdi bana diyor ki 100 ile 600 arasında. O zaman şimdi ben 100 ile 600 arasındaysa baş tarafa elimde kalanlara baktığımda kimleri getirebilirim? 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i getirebilirim. Çünkü hepsi duruyor mu? Duruyor. Peki o zaman kaç seçeneğim kaldı? 5. Şimdi rakamları farklı dediği için ben bunlardan bir tanesini daha kullandığımı kabul edersem ortaya kaç tane gelecek? 1, 2, 3, 4, 5 tane daha gelecek. Tabii burada şimdi BAP Hoca öğrencileri artık cin gibi olduğu için diyecek ki hocam burada acaba 100'ü yazdık mı, var mı diyecek. Tabii ki 100 burada yok. Neden? Rakamları farklı dediği için 100 buraya imkansız giremez. O zaman burası tamamlandı. Peki buraya geldim. Şimdi 100 ile 600 arasında diyor. Şimdi benim elimde kimler kaldı? Bak gördünüz mü güzelliği? 2'yi kullanamayacağım. İşte burada bir kargaşa yaşanıyor. Tek kutuyla ya da iki kutuyla yapan öğrencilerde. Ama ayırdığınız zaman kafamız rahat ediyor. Şimdi ben buraya 100 ile 600 arasında dediği için 1'i koyarım, 3'ü koyarım, 4'ü ve 5'i koyarım. Doğru mu? Valla doğru. 600 arasında dediği için 600'den küçük olması gerekiyor. Kaç seçeneğim oldu benim? Tabii ki 4. Hadi bunlardan birisini daha attım. Bu arada başa 0 gelip gelmemesi gibi bir kargaşam da yok. Çünkü 100 ile 600 arasında diyor. Yani baştaki koşulu da bana sunuyor. Zaten çift diyerek sondaki koşulu da sunmuş oluyor. O zaman bunlardan hadi biri daha gitti. 0 zaten ortaya gelebiliyor. Kaç seçeneğim olur? 5 seçeneğim. Harika gidiyoruz. Burada da birler basamağına 4'ü koyduğu için baş tarafa kimler gelecek? 1, 2, 3, 5 gelecek. Yine 4 seçeneğim var. Atıyorum bunlardan <clears throat> 5'i kullandık. Ortaya hepsi gelebilir. 1, 2, 3, 4, 5 seçeneğim var. Geldik buraya. Yine burada bakın 6'yı kullanmışım sona. O zaman buraya kimler gelebilir? 1, 2, 3, 4, 5 gelebilir. 100 ile 600 arasında dediği için yani 5 seçeneğim olur. Hadi bunlardan 4'ü kullandığımı kabul edersem ortaya yine 5 seçeneğim gelir. O zaman hesaplama vakti. Burası 25, 20, 20. Şu kutuların içini çarpıyorum ve 25. Burası 50, 40 daha ne yapar? 90 yapar canlarım. Evet, bakalım ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Beğenmeyi, izlemeyi ve yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi de asla unutmuyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.